Merhaba arkadaşlar, İplerin Dansı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hızlı ilerleyen çıtır çıtır bir model çalışması göstereceğim. Bakın bu şekilde mevsimlik, yazlık kullanabileceğiniz bir model. Bu modelden etol şallar, yelekler, hırkalar, bluzlar çalışabilirsiniz. Ve bu modeli yeni öğrenen arkadaşlar da rahatlıkla çalışabilirler. Çok da hızlı ilerliyor. Başta söylemiştim zaten. Bunu angora ile çalıştım. Daha kalın iplerle çalışırsanız biraz daha kalın duracaktır. Ama angora ile çok şık oldu. Gördüğünüz gibi. Yapımı da inanılmaz kolay. Tek sıradan oluşan bir model. Önümüzde arkamızda aynı. Hemen modelimizi kenar kısmımıza alarak modelimizin yapılışına geçelim. Şu şekilde arkayı da göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Hem de çok da az ip gidiyor yaptığınız modele göre. Modelimizi kenar kısmımıza alıyoruz ve modelimizin yapılışına geçiyoruz. Uzun bir zincir çekerek başlıyoruz ama 11 ve katları olarak da çalışabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu şekilde zincirlerimizi çekiyoruz. Bu şekilde 11 ve katları olarak çekiyoruz. Son kenar kısmımız için de 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekelim. Eksik olmasın. Zincirlerimizi bu şekilde çektik. Fazla da çekebilirsiniz. Ama burada 6 tane yeterli. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek başlıyorum. 4 zincirimi çektim. Hemen parmağımın altındaki zincirden giriyorum. İlmeğimi aldım. 1, 2 tane trabzan çalışıyorum. Evet, yeterli. Bir zincir çektim, tığımı doladım. Aynı noktaya girerek 2 tane trabzan daha çalışıyorum. 1, 2. Bu şekilde kenar kısmını çalışmış oldum. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Şuradan sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye girdim. Ve bir tane sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. Hemen şu dip kısmına girerek ilmek alıp çekiyorum bakın. 1, yarım trabzan alıyorum.
2, 3, 4 tane bu şekilde yarım trabzanımı aldım. Hepsini birlikte kapatıyorum. Hepsini birlikte kapattım ama ucuna sık iğne yapmadım. Tığımı hemen bir defa doluyorum. Şuradan sayıyorum. 1, 2, 3 atladım. 4'e girdim. Burada trabzan çalışması yapıyorum. Şunu önce sıkıştırmak için üçlü yaptım. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Yanına bir tane daha. Bakın. Tekrar burada bir zincirim var. Tığımı doladım. Aynı noktaya girerek iki trabzan çalışması daha yapıyorum. Burası bizim modelimizin arası oluyor. Bakın. Bu şekilde devam edeceğiz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ye girdim. 7 zincir çektim ve 7.ye girdim. Burada kaç çekmiştik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 7 tane çekecektik. 7 çektik. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.ye giriyoruz. Bir tane sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4 zincirimi tekrar çektim. Tığımı doladım. Aynı noktaya giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi tığımın üzerinde topladım. Toplamda 5 tane ilmeğim var tığımın üzerinde. Hepsini birlikte bu şekilde kapatıyorum. Kapattıktan sonra hemen tığımı doluyorum ve alttan yine sayıyorum. 1, 2, 3 atladım, 4'e girdim. Önce ilk ayarlamak için bu şekilde şurayı sıkıştırmak için üçlü bir trabzan çalışıyorum. Sonra normal ikili trabzan çalışıyorum. Bakın. Bakın bu şekilde. Burada sadece bir zincirim var. Aynı noktaya girerek tekrar iki tane trabzan çalışıyoruz. 1, 2. Aynı işlemleri tekrar edeceğim arkadaşlar bu sıramda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alttan yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çekiyoruz arkadaşlar. 6 aklımda neden kaldı bilmiyorum ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye girdim.
Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen aynı noktaya giriyorum ve buraya 1, 2, 3, 4 tane yarım trabzan alıyorum. Hepsini bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde kapattıktan sonra tığımı doluyorum. 1, 2, 3, 4'e giriyorum. Önce birinci şu şekilde şu kısmı sıkıştırmak için bu şekilde çalışıyorum. Devamı yine ikinci. Arada sadece bir zincirim var. Hemen aynı noktaya iki tane daha trabzan çalışıyorum. 1, 2. Aynı işlemleri yaparak sıra sonumuza kadar devam edeceğiz. Bu şekilde sıra sonumuza kadar geldik. Sıra sonumuzu tekrar göstermek istiyorum. Şuradaki ilk trabzanı çalıştım. Burada arkadaşlar tığımı doluyorum. Aynı noktaya ikinci trabzanımı çalışıyorum. Sonra yine arada bir zincirim, aynı noktaya iki tane daha trabzan çalışıyorum. 1, 2. Bu işlemi yaptıktan sonra da tığımı bir defa doluyorum. Bakın çekmiş olduğumuz zincirler 1, 2, 3'e girdim. Bu şekilde bir tane trabzan çalışarak sıramızı tamamlamış oluruz. Bakın tam denk geldi. Çekmiş olduğumuz zincirlerimiz bu şekilde. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Aslında tek sıradan oluşan bir model arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekerek modelimi çevireceğim. Tığımı doladım. Şu ortada bir zincirli yuvam var. Bu noktaya girerek yine iki tane trabzan çalışıyorum. İki tane trabzanı çalıştım. Ortada sadece bir zincirim var. Hemen iki tane trabzan daha çalışıyorum. Burası bizim kenar kısmımız. Ve burada da yine aynı işlemi yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimi çektim. Bu noktadan şuradan 1, 2, 3, 4'e giriyorum. Bir tane sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Bakın aynı noktaya giriyorum. Şu dördüncü zincirime ve buradan 4 tane yarım trabzan çıkartıyorum. 2, 3, 4 tane yarım trabzanımı çalıştıktan sonra hepsini birlikte bu şekilde topladım ve sık iğnemi yapmadım. Tığımı doladım. Şu ortadaki bir zincirli noktaya girerek önce bakın 1, 2, 2 olarak sıkı bir şekilde çalıştım. Sonra ikinci trabzan çalışacağım arkadaşlar. Şu ucu kapatmak için yapıyorum ilk başta. İkinci trabzanımı da çalıştım. Burada bir zincirim var. Tığımı doladım. Aynı işlemi yapıyorum. Tekrar 1, 2 tane ikili trabzan. Yine burada 7 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincirimi çektikten sonra yine buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen girdim. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4. Bir tane sık iğne ile bu noktaya bağlıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Yine aynı noktaya giriyorum. 3 tane yarım trabzan çalışacağım. 1, 2, pardon 4 tane çalışıyoruz. 3 tane de çalışabilirsiniz ama ben daha dolgun olsun diye 4 çalıştım. Gayet şık oldu. Hepsini birlikte bu şekilde topluyoruz ve tığımı doluyorum. Yine şu araya girerek birinciyi 1, 2, 2 çektim. Bundan sonraları ikili trabzan olarak çalışıyorum. Bir zincir. Tekrar burada iki tane trabzan daha çalışalım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Ve bir üst sıraya geçeceğiz. Şu şekilde göstereyim. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım ve bir üst sıraya geçelim. Sıra sonumuza kadar geldik. Burada arkadaşlar trabzanımızı, şuradaki trabzanımı çalıştım. Yine hemen bir zincirli noktaya ikinci trabzanımız, bir zincirimiz, tekrar ikinci trabzanımız. İki tane trabzanımız yani. Bu işlemi yaptıktan sonra da tığımı bir defa doluyorum. Kenarıma şık olması için şuradaki boşluğuma girerek bir tane minik üçlü trabzan yapıyorum. Bu kenarımın düzgün dursun diye yaptığım bir işlem ve 3 zincir çekerek modelimi çeviriyorum. Sıralarımı aynı devam edeceğim. Yine bu sırayı da göstereyim. Hemen tığımı doladım. Yuvama girdim. 2 tane trabzan. Arada bir zincirim var. Aynı noktaya girerek tekrar 2 tane trabzan çalışacağım. 1, 2. Yine burada 7 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu noktadan tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4.
Hemen zincirimin içine girerek kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı doladım. Hemen yine zincirimin içine girerek 4 tane yarım trabzan alıyorum. 1, 2, 3, 4. Kapattım. Kapattıktan sonra tığımı doluyorum. Hemen şu noktaya girerek birinciyi bu şekilde, ikinciyi normal ikili trabzan olarak alıyorum. Zaten boyları eşit oluyor. Arada bir zincirim var. Tekrar iki tane trabzan çalışıyorum. 1, 2. Aynı işlemi tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimi çektim. Bu noktadan tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen giriyorum. Bakın. Kapattım. 1, 2, 3, 4. Tığımı doladım. Şu bağladığım zincirimize girerek 4 tane yarım trabzan alıyoruz. 4 tane yarım trabzan aldıktan sonra kapatıyorum. Tığımı doladım. Yine şu araya aynı işlemleri yapacağım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz daha yapalım. Nasıl durduğuna tekrar bakalım. Biraz daha çalıştım. Bakın bu şekilde tek sıra olarak çalışıyoruz ve bu şekilde istediğimiz uzunluğa ulaşana kadar devam ediyoruz. Bu şekilde tekrar yakından göstereyim. Çıtır çıtır, yapımı kolay, gayet de şık bir model. Çok da hızlı ilerliyor. Bir gün içinde yapıp bitirip hemen kullanabilirsiniz. Günlük kullanım içinde, özel günler içinde güzel çıtır çıtır bir model. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.